Buni anasi sog'isi. Ne? Buni anasi sog'madiga hastalantirdi. Buni shunda bırakalım.
Hani <clears throat> anneler nerede?
Anneler burada içeride komutanım.
Bak he, o da buldu. Bak ona da gidiyor. Ondan ona gidiyor abi bak. O buldu bak, hem diyor bak.
Buni anasi bu değil.
Bu nasıl değil bak abi. Bak nasıl sevmiyor.
Bunun anası Ne? Buni anasi sog'madiga hastalantirdi. Buni shunda bırakalım.
Şunu çek aradan. Ahmet hangisi bizim de?
Ankara ili Kızılcahamam ilçesi Bağlıca Mahallesi'nde ikamet eden Alpay Akgül'e ait ağıldan 9 Mayıs 2020 günü saat 17.30 sıralarında 25 adet oğlak ve kuzunun çalınması olayıyla ilgili olarak 10 Mayıs 2020 tarihinde Ankara İl Jandarma Komutanlığı olarak yaptığımız çalışmalar neticesinde çalınan hayvanların Ankara ili Sincan ilçesi Saraycık Mahallesi'nde bulunarak sahibine teslim edilmiştir.